İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çalışmayla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yetişkin bere çalışması yapacağız birlikte. İpim bonbon klasik ve dört buçuk numara şiş kullanıyorum. Hem bayanların hem de erkeklerin kullanabileceği bir bere olacak bu. Yani unisex bir bere. O yüzden hepinize çok cazip gelecektir. Hatta eşinizle birlikte de giyebilirsiniz. Ya da oğlunuzla, kızınızla birlikte de giyebilirsiniz. İlmeğimiz, ilmek sayımız doksan altı. Şu anda doksan altı tane ilmek atarak örgüme başladım. Ve iki ters, iki düz biçiminde lastik örgü örerek desenimi oluşturacağım noktaya geldim. Örneğimiz on altı ilmekten oluşuyor. Bu nedenle ilmek sayımızın on altı ve katları olması gerekiyor. Bir yetişkin için de bu ip kalınlığına göre doksan altı ilmek yeterli. on dört sıra lastik örgü yaptım ve şu anda desenimin ilk burgusunu oluşturacağım. Yani desen kurulumunu yapacağım. İlk ilmeğimizi boş alarak ters ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi lastiğimizdeki iki, dört, altı tane ilmeği bir burgu oluşturarak desen yapacağım. Bir yer değiştirme yapacağım burada. altı ilmeği ikiye böleceğim. Şişimden çıkardım altı ilmeği. Yer değiştirme yaparak şişime tekrar takıyorum. Ters düz örgüde zor oluyor yer değiştirme. Bir tığ yardımıyla da daha rahat yapabilirsiniz.
Evet, şu şekilde bir yer değiştirme yaptım. Şimdi düz olarak şöyle örüyoruz. Hepsini düz örmüyoruz. Lastik örgümüzü değiştirme yaptığımız için aynı şekilde altı ilmeği iki ters, iki düz, pardon iki düz, iki ters, iki düz biçiminde örmeye devam ediyoruz altı ilmeği. iki düz, iki ters ve iki düz. Yine lastik örgümüze devam ediyoruz. iki ters, iki düz biçiminde. Şimdi desenimiz şöyle olacak. Bu iki tane lastiği bir burgu yaptım. İki tane lastiği atlatıyorum. Diğer ikisini yine burgu yapacağım. Yani yer değiştirme. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. İki ters. Ve yine altı tane ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Sağa doğru yer değiştirme yaparak tekrar şişime takıyorum. Ve iki düz, iki ters, iki düz biçiminde örüyorum. Yani kıvrımı yaptıktan sonra yine buradaki deseni takip ediyoruz. Sıranın sonuna kadar iki çubuk burgu, iki çubuk boş, iki çubuk burgu, iki çubuk boş biçiminde aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz ve desenimizi kurmuş oluyoruz bu sırada. Şimdi altı sıra boyunca hiç bozmadan iki ters iki düz çalışmamıza, örgümüze devam edeceğiz ve ondan sonra yine burgu yapacağız.
Burgudan sonra altı sıra ördüm ve şimdi tekrar ikinci burguyu yapacağım. Aynı burgu üzerine tekrar bir burgu yapacağım. Yine ilk ilmeği boş alıyorum. İkincisini ters örüyorum. Ve altı ilmeğimi, daha önce burgu yaptığım altı ilmeği şişten çıkarıyorum. Yine sağa doğru bir yer değiştirme yapıyorum. Örgümü yine iki ters iki düz, iki düz pardon yanlış söyledim. iki düz, iki ters yer değiştirdikten sonra ve iki düz biçiminde örüyorum. Yani aşağıdaki desenimi aynen devam ettiriyorum. iki düz, iki ters ve iki düz. Şimdi ikinci burgumu yaptım. Yine aradaki boruları veya çubukları her neyse bunları yine düz olarak örüyorum. Olduğu gibi iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve yine burgu yaptığım yere geldim. Bunda da aynı şekilde burgumu yer değiştirerek yapıyorum ve sıra sonuna kadar yine aynı işlemi yapıyorum. Ve bu işlemden sonra yine altı sıra örüyorum. Ondan sonra aradaki çubuklarımıza burgu yapacağız. Burgu yaptığımız çubukları da düz örmeye devam edeceğiz. Evet, burgumuzdan sonra altı sıra daha ördüm. Ve şimdi e, tekrar burgu yapacağım. Örmeye başlıyorum. Daha önceki burguları e, yapmayacağım bu kez. Onları normal lastik örgüsüne devam ediyorum. iki düz, iki ters, iki düz. Ve şimdi e, daha önce hiç burgu yapmadığım iki tane çubuğa burgu yapacağım. iki ters örüyorum ve altı tane ilmeği yine şişimden çıkararak yer değiştiriyorum.
Ve örgüme yine iki düz, iki ters ve iki düz biçimde devam ediyorum. Bu kez daha önce hiç burgu yapmadığımız çubuklarda burgu yaptık. Ve diğerlerini de lastik örgü olarak devam edeceğiz. Daha önce burgu yaptığımız çubukları. Yine düz çubuklarımda burgu yapacağım. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Ve daha sonra yine altı sıra hiçbir işlem yapmadan lastik örgüme devam edeceğim. Ee, bu çubuktaki ikinci burgumu yapacağım. Aynen daha öncekinde yaptığım gibi. Desenimiz bundan ibaret zaten. Sadece tepe noktada eksiltmeler yapacağım birikmeyi önlemek için. O eksiltmeler deseni bozmadan yapılması önemli. İstediğiniz yüksekliğe ulaşana kadar bu şekilde örmeye devam ediniz. Ee, ve daha sonra eksiltmelerde tekrar e, birlikte olalım ki size eksiltmeleri gösterebileyim.
Beremi ilerleterek tekrar bir kıvrım yapma e, zamanı geldi. Ancak benim için bu derinlik yeterli ve daha fazla uzatmayacağım. Dolayısıyla kıvrım yaparken eksiltmelere başlayacağım. Normal bir berenin e, derinliği en az yirmi beş santim olmalı. Siz çalışırken uzunluğunuzun yirmi beş santime ulaşmasına lütfen özen gösterin. Ve eğer bereyi kıvırarak kullanmayı düşünüyorsanız, ki buna çok elverişli bir model, o zaman kıvırdığınız miktar kadar da berenizin boyuna, yani yirmi beş santimin üzerine bunu ilave etmeniz gerekiyor. Yaklaşık otuz beş santim kadar bir ölçü, derinlik ölçüsü kıvrılabilir bir bere için yeterli. Şimdi sizle eksiltmeleri paylaşayım.
Berelerde önemli olan şey eksiltme yaparken deseni bozmadan eksiltme yapmak. Ve bu desenimiz de bunun için çok elverişli. Şimdi e, saç örgüsü burgusunu yaparken eksiltme yapacağım aynı zamanda. altı tane ilmeğimi çıkartıp burgumu yapıyorum. İlmek değiştirerek. Şimdi benim şişimde altı tane ilmeğim var. Değiştirdiğim ilmekleri iki ilmek bir araya alarak örüyorum. altı ilmeği üç ilmeğe düşürüyorum. Yer değiştirdiğim altı tane ilmeği iki bir araya alarak düz örgü örüyorum ve üç ilmeğe düşürmüş oluyorum. Normal örgüme devam ediyorum. iki ters iki düz olarak. Şu noktada eksiltme yaptım. Bu desenimdeki altı ilmek artık üç düz ilmek olarak yukarı devam edecek. Aradaki deseni aynen iki düz iki ters iki düz olarak örüyorum. Tekrar kıvrım noktasına geldiğimde yine eksiltme yapıyorum. Önce yer değiştiriyorum. Sonra da iki ilmek bir araya alarak eksiltmemi gerçekleştiriyorum. Ve yine normal örgüme devam ediyorum. Arka yüzde yine bütün ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz. Yani iki ters iki düz lastik örgümüze devam ediyoruz.
Ön yüze geçtim ve ilmek sayım hala çok fazla. Yine eksiltme yapmaya devam etmem gerekiyor. Ama şunu öncelikle belirtmeliyim. Eksiltme berelerde bir kural değil, tamamen tercihtir. Eğer isterseniz aynı şekilde devam edip dümdüz hiç eksiltme yapmadan tepesini büzerek de berenizi elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamen tercih. Genelde bayan berelerinde bu tercih edilir ama erkekler tepesi çok püzgülü ve detaylı sevmedikleri için ben erkek berelerinde eksiltme yapmayı tercih ediyorum. Bu nedenle deseni bozmayacak şekilde eksiltebildiğim kadar ilmek sayısını eksiltmeye çalışıyorum. Şimdi ön yüzde yine desenime devam ediyorum. Aynen. altı ilmeğim üçe düşmüştü burada eksilttiğim için. üç düz olarak burayı devam ediyorum. Şimdi eksiltme yapabileceğim nokta bu çubuklar. Ee, mesela iki tane çubuğum var. Burada sağdakini sağa kaydırarak bir ilmek eksiltebilirim. Soldakini de sola kaydırarak bir ilmek daha eksiltebilirim deseni bozmadan. Şimdi bir ters örüyorum. Burada bir eksiltme yapacağım. Sağa kaydırarak. Düz örgü olarak iki ilmeği bir araya alıyorum. Bir eksiltme yaptım. Şimdi yine örgüme devam ediyorum olduğu gibi. İki ters, bir düz. Düzün ikincisinde yine eksiltme yapacağım. Ama bu kez sola doğru kayması gerekiyor. Görüntünün bozulmaması için ilmeği yer değiştiriyorum. Ve ikisini bir araya alarak düz örgü biçiminde eksiltiyorum. Bir ters, üç düz olarak burası devam edecek. Yine bir ters. Çünkü burada yine eksiltme yapacağım sağa ve sola. Yani bu sıradaki eksiltmelerim şu desenimde devam edecek. İki çubukta birer tane bir sağda bir solda ilmek eksilteceğim. Ve ilmek sayım yine azalmış olacak. Bu sırayı böyle bitirip arkada ilmekleri göründüğü gibi örüyorum.
Ön yüze geldiğimde yine aynı noktalarda birer eksiltme yapacağım sağa ve sola. Bir önceki çalışma, önceki sırada yaptığım gibi, yani şu noktada bir tane burada, bir tane de burada yine kaydırarak eksiltme yapacağım. Ve ondan sonra artık eksiltme yapmayacağım. İlmeklerimi kapatıp tepe noktasını büzeceğim ve iki yanı birleştirerek beremi bitirmiş olacağım. Lastikli ve çok kullanışlı bir bere. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka örgülerde görüşmek dileğimle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.